Selamlar, saygılar herkese. Bugün sizlere Lego Speed Champions Dodge Charger R T modelini inceleyelim. yetmiş model Dodge Charger. Dominic Toretto'nun Dodge'u bilirsiniz zaten. İlk filmde vardı, hatta hemen göstereyim. İlk filmden şu ikonik sahneyi de koymuşlar. Ki benim en sevdiğim sahnelerdendir. En az yirmi kez izlemişimdir, öyle diyeyim. Hızlı ve Öfkeli serisi hayranlarını kesinlikle alması gereken bir parça. Bir koleksiyon parçası hatta, ileride değerini daha çok anlarsınız. Parçalarda öyle olur. Çünkü bir filmden kesit içeriyor zaten. Bir filmin bir parçası hatta. Bu ikinci videomuz. İlk videomuzda McLaren Elva serisini çekmiştim. McLaren Elva aracını çekmiştim. O sadece bir araçtı. altmışlarda efsane olmuş bir araç. Bu bir filmin, hatta yakın bir tarihte hala ve devam eden bir seri filminin, film serisinin ikonik araçlarının başında yer alan bir araç. Bundan sonra Toyota Supra'ya yer alıyor. Hatta öyle diyeyim. Hızlı ve Öfkeli serisi deyince aklımıza hemen yetmiş model Dodge geliyor. Sonra Brian'ın Supra'sı geliyor. Turuncu Supra zaten. Şu sahnede de onun yanında zaten. Dodge bundan sonra yaklaşık dört beş sene sonra yine kasa değişikliği yapıyor ve başka modele geçiyor. Normalde o kadar ünlü olmayan bir araç. Lakin Hızlı ve Öfkeli serisinden sonra acayip tanınan ve acayip ünlenen bir araç. Yani Amerikan Muscle zaten. Yani eskiden de bir üne sahipti. Çok boktan bir araba değil elbette. Çok güzel bir arabaydı. Ama asıl tanınmasının nedeni dediğim gibi Hızlı ve Öfkeli serisinden dolayı. Lego parçamız, Lego'muz daha doğrusu, içinde üç yüz kırk beş parçası var aracın. Ekstra parçaları var ama onlar girmiyor işin içine. Onlar ekstra parça, yani kayıp parça olursa. Kutu tasarımı gayet güzel olmuş. Dominic Toretto abimiz araba sürerken koymuşlar şöyle direkt. Bunun arkasına da şurada da şey olmuş. Plakayı da koymuşlar bu arada. Filmdeki plakayı. O güzel ayrıntı. Hatta zaten arka plan direkt filmden. Bu sahne gerçekte de var sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Güzel yapmışlar. Aracın aynı zamanda tavanı açılabiliyor. Hatta ön camı da çıkabiliyor. Yani kabrio bir araç oluyor. Onu da yapmışlar. Güzel düşünülmüş. Ben öyle beklemiyorum. Güzel oldu. Onun haricinde diyeceklerim şu anda böyle. Hadi kutu açılımına geçelim o zaman. Evet, şimdi kutunun tabii ki yine arkasından açacağız. Şöyle göstereyim. Şuradan. Şöyle bastırdığımızda direkt geliyor zaten. Evet, açtık. İki poşet yine. Şöyle. Bir şey kalmadı. Evet, bakalım şimdi. Hı. <laughs> Dominic Toretto abimiz. doksan dokuz adımda. Hatta şöyle bakınca aynen doksan dokuz adımda oluyormuş. Şurada gördüğünüz gibi arabanın camı ve tavanı çıkartılabiliyor. Tamamen kabriyoya dönüşüyor. Hatta camsız versiyonu bile. Onun haricinde evet.
Evet, bitirmiş bulunmaktayız. Modelimiz böyle. Gayet güzel ve zevkliydi. Çok hoşuma gitti. Tek ayna olayı var. yetmiş modellerde de öyleydi. Diğer tarafta ayna yok yani. Onun haricinde şöyle hemen gördüğünüz gibi tavan hemen açılabiliyor. Şöyle kabrio oluyor resmen. Hatta camı da çıkartabiliyorsunuz direkt. Niye bilmiyorum. Yani böyle de bir model oluyor. Ancak böyle zaten Dominic abimizi oturtabiliyoruz. Evet, böyle oturuyor falan böyle. Bir eli de direksiyonla güzel olmuş.
Sağ koltuğumuz yok. Sağ koltuk yerine Nitro var. Nitro kırmızı değil de mavi olsaydı belki. Gerçi orijinal filmde neydi, hangi renkte hatırlamıyorum. Kırmızıysa güzel detay, değilse baştan sağma ama bilmiyorum. Neyse. Ben geri yapalım. Ben zaten karakterleri aracın içinde değil dışına sergilemeyi seviyorum açıkçası. Hı. Sonunda oturdu, yeter. Uf. Evet, kısacası böyle. Modelin jantları da çok güzel olmuş. Ayrıca öyle şeyin, karbüratörün çıkması falan böyle bayağı güzel olmuş. Çıkartmalar yine kafamı şey yaptı. Mesela şuradaki falan böyle ya saydam olması iyi ama bunu saydam yapmana gerek yoktu ki. Bunu siyah yapsan da olurdu arka planı. Saydam olunca parmak izi kalıyor, kirlenmiş gibi oluyor. O biraz sıkıntıydı. Onun haricinde kapılar açılmıyor maalesef. Diğer modelde McLaren Elva'da hareket ediyordu en azından. Buna kaput falan da hareket etmiyor. Sadece şu hareket ediyor. İşte bu da ne işimize yarayacak. Bir de şöyle şeyler, egzoz çıkışları hareket ediyor. Şöyle şey oluyor. Yani gö-, arkası kalkıyor. Evet, şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.